Adam ya, adam ya. Geldi adam.
O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de.
Evet, kanala yaklaşık olarak bir aydır video gelmiyor. Yani bunun birçok sebepleri oluyor. Tabii ki en büyük sebeplerinden biri ise sınavlarım vardı.
Sigara var mı? Sigara varsa dışarıda sigara. Ne var lan, ne var? Şşş, kütüphane bura.
Bir hafta boyunca bir sınav haftası geçirdikten sonra dedim ki sonunda tatil geldi. 9 günlük bir nasıl diyeyim, 2 tane video çekerim, böyle 18 tane videoyla çakarım YouTube'a diye düşündüm. Sonra bilgisayar patladı ne yazık ki. <laughs> Hani tatil gününe girdiğimiz gün bilgisayar çalışmaya başladı. Bir bilgisayar çektim ve bana 5000 lira girdi. Evet. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yapmayı unutmayın. Çünkü bu aralar birazcık kanalımızın hype'ı düştü. İzlenmelerimiz falan düşecek tahminlerimce, şu an video attığımda göreceğim. Lütfen o yüzden kanala abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hype'ımız yükselsin ve tekrardan içeriklerimize devam edebilirim. O zaman isterseniz videoya geçelim. Güncellemeleriyle birlikte arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yaklaşık bir aydır yoktum. Bu bir aylık süreçte Minecraft'ta bir sürü arkadaşlar şeyler eklendi. Aslında bir sürü değil de az buçuk bir şeyler eklendi ve ben de bunları size arkadaşlar tanıtacağım. En azından geri kalmamış olayım güncellemelerle ilgili. Güncellemenin hepsini size böyle fıt diye tanıtayım. Siz de görün, bilin ve tüm videoda bunları görün. Bu videoda arkadaşlar Minecraft'ta gelen birçok şey, yani biliyorsunuz ki bir önceki şeyde Minecraft Live'ı size şey yapmıştım bir ay önce falan. Bu bir aylık süreçte Minecraft'ta gelen her şeyi arkadaşlar size tanıtmaya çalışacağım ve Minecraft'taki olan şeyleri eleştireceğim veya sevip sevmediğimi söyleyeceğim. O zaman isterseniz daha fazla boş yapmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, geldik arkadaşlar 1.21.11 arkadaşlar Snapshot sürümü, 3. Snapshot sürümü sanırım. Arka planı bu şekilde yapmışlar, birazcık güzel olmadı bana yani, çok hoşuma gitmedi. Hemen bir yeni dünya oluşturalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, gelelim big canlımıza. İlk canlımız arkadaşlar oyunda zaten ilk başta eklenen ve benim belki bu güncellemede en sevdiğim canlı arkadaşlar Nautilus eklendi oyuna, biliyorsunuz ki. Nautilus'un iki tane varyasyonu var arkadaşlar. Nautilus çağırma yumurtası ve Nautilus'un zombileşmiş versiyonu. Burada Nautilus zırhlarımız var arkadaşlar. Bakır, demir, altın, elmas ve netherite şeklinde ve eğerimiz var. Aynı şekilde Nautilus'un da bu arada yemeği var. Onu ben unutmuşum. Şöyle arkadaşlar Nautilus'un bir de kirpi balığı var. Böylece bunlarla birlikte bunu besledik. Normal bir Nautilus arayacağım doğada ve buldum yani. Çok da demek ki kolay bulunuyormuş. Nautilus'u etkinleştirdik. Sadık dost başarımını da aldık. Eğer üstüne bindirdin. Anam, dur. Yanlış oldu. Bu arada bunu da göstermiş olayım. Bunda bunun ne farkı var? Çok aman aman bir farkları yok diye biliyorum ama.
Bu arada evet, bu da şeyini gösterdik. Buradan altta bir barımız var. Bardaki bize aynı devede olduğu gibi ileri itiyor. Şöyle fırlıyorsun ve ileri itiyor arkadaşlar. Şöyle bir karaya çıkartacağım. Karaya çıktığı zaman ölüyor mu? Ölmüyor. Tamam. Şöyle isterseniz bir de zırhlarına bakalım. Şöyle bir zırhı var. Tabii bunu ben taktıktan sonra çıkaramıyor muyum? Ben çıkarabiliyorum. Şöyle bir zırhı var, demir. Altına bakalım. Altın bayağı güzel duruyor. Elması var. Ve netherite'ı var arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Buna aynı şekilde bu arada evet şey yiyor, hasar yiyor. Suyun dışında kullanmamak lazım. Tepede çok güzel hızlı gitmiyor ama sanırım denizin altında daha hızlı gidiyor diye tahmin ediyorum. Şöyle bir bakayım bir dakika. Evet, suyun altında arkadaşlar daha hızlı gidiyor. Şöyle de bir lan lan lan. Yanlışlıkla otobüste indim, uçarak gidiyorum. Ben diyorum hayvan hızlı gidiyor. Şöyle hemen bir tane daha şey yapacağım. Evcilleştirmem lazım tabii ilk başta. Gibi çok fazla çıkıyor arkadaşlar. Yani istediğiniz kadar bulabilirsiniz. Yani çok fazla çıkıyor. Hızlı idare eder arkadaşlar. Aman aman bir hızı yok. Ben shift'e basınca niye böyle oluyor ya? Hızı aman aman değil. Ama yani suyun altında gidilebilecek bir şekilde. Ortalama bir at hızını ben ölçtüm. Şöyle aynı ortalama bir at hızı, tabii ki suyun altında bu arada nefes şeyimiz var. Yani boğulmuyor suyun altında. Bir de E'ye bastım tabii buraya gözüküyor. Ve E'ye bastım türlü nefesi değil diye bize bir şey veriyor. Yani suyun altında nefesimiz kesiliyor. Böylece yani güzel de duruyor. Kötü kötü durmuyor. Sırıtmıyor. Modlu gibi durmuyor böyle. Sırıtmıyor oyunda. Bence gayet güzel ve hoş bir canlı. Evet arkadaşlar, gelelim şimdi bir sonraki mobumuz arkadaşlar. Bir sonraki mobumuz arkadaşlar. Minecraft'a eklenen arkadaşlar, nasıl diyeyim size? Farklı bir iskelet varyasyonu. Şöyle bir hemen size göstereyim. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz üzere yine bir iskelet varyasyonu eklenen arkadaşlar. Bu size vurduğunda bu arada dirençsizlik veriyor diye biliyorum. Dirençsizlik size veriyor ve sizi hani şunlarla yani benzer bir şekilde olmuş. Mumya tarzı, hatta bu şu an ismi ne? Kavrukmuş ismi. Evet, Kavruk. Tuhaf bir isim. Biliyorsunuz ki şeyde de vardı bu. İsmi neydi onun? Kar biyomlarında böyle bir iskelet varyasyonu vardı. Bunu bu şekilde çevirmişler. Bir de bunun bir versiyonu daha var diyor biliyorum. Bir mob daha var da o nerede şu an bulamadım. Hemen bir şeyden bakalım, yumurtadan. Burada yumurtalarımızdan bakalım. Ha. Devemiz var. Başka neydi lan? Sanırım bir tane daha vardı ama neyse. Bu da arkadaşlar böyle bir deve. Şöyle göstereyim. Bu devenin üstüne şeyler, bir zombiler falan biniyor arkadaşlar ve bize mızrakla saldırabiliyorlar. Şu an mızraklı zombi ben dediğim gibi göremiyorum ama Eğer siz fotoğrafını koyarım bir yere de. Mızraklı zombi de çıkma ihtimali var. Oy, aha. Bakın gördüğünüz üzere bunu iki kişi mi biliyor? Burada mızrak ve şeyini de almışlar. Böyle, bu arada bunları çiftleştirebiliyorsunuz. Bunları da şöyle çiftleştiriyorsunuz arkadaşlar. Ay, ben yanlışlıkla bıraktım. Bak bak, goleme saldıracaklar şu an. Şöyle görün. Bak goleme çok güzel vurdu ve geri çekildi. Golem bayağı iyi vuruyor. Bak işte yaşadığı biyom biliyorsunuz ki bak oturdu. Bunu evcilleştirebiliyorsunuz bu arada. Şöyle göstereyim. Bakın tavşan tam da geldi. Bak yaşadığı biyom arkadaşlar biliyorsunuz ki bu biyom burada tavşana falan çıkıyor. Bunu da arkadaşlar tavşan ayarla birlikte yanınıza çekebiliyorsunuz. Yani evcilleştiremiyorsunuz ama böyle yanınıza çekebiliyorsunuz. Mesela duruyorum yanında. Bir sakinleşsin. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle yanıma çekebiliyorum arkadaşlar. Yanıma böyle gelebiliyor. Bu bize saldırmıyor bu arada, onu da söyleyeyim. Böylece arkadaşlar zaten normal golemimiz oyunda vardı. Oyuna böylece iki tane de, üç tane de mob eklenmiş oldu arkadaşlar. Moblarımız bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, moblarımız bu şekildeydi. Yani oyuna 3 tane, 2 tanesi canavar olmak üzere, bir tanesi pasif canlı, pardon, 2 tanesi pasif, bir tanesi canavar olmak üzere oyuna canlılar eklendi. Bu canlılar da aynı şekilde Minecraft'ta etrafta bulabileceğiniz canlılar ve aynı şekilde bu deve bir tek deve değil yani bir tek. Şeyin üstüne falan zombiler binebiliyor ve bize saldırabiliyor. Atı falan üstüne binip saldırabiliyor. Skeleton ve zombi atın üstüne binip saldırabiliyor. Böyle böyle bir sürü şey var. Yani oyunu çeşitlendirmeye devam ediyorlar. Yani böylece aslında hem kum biyomuna 2-3 çeşitlik daha getirmiş oldular. Yani hem deniz hem de kum biyomuna. O zaman isterseniz zaten can tarafını geçip biraz da eşya tarafına bakalım. Evet arkadaşlar, gelelim eşya kısmına. Aman aman eşyalarımız gelmedi arkadaşlar. Yani çok da fazla bir şey gelmemiş oyuna zaten. Ben biraz ustan kısa bir şekilde anlatıyorum ki hem sıkılmayın hem de eğlenin diye arkadaşlar. Oyunumuzu arkadaşlar şöyle göstereyim size. Hani bakır eşyalar tabii tek bakır eşya değil tabii ki. Tüm bakır eşyalar artık resmi olarak eklenmişler arkadaşlar. Da bakın tam sürümde de vardı bunlar, göstereyim size tam sürümde. Ama tam sürüme eklenmemişler arkadaşlar. Tahta mızrak. Bu bayağı nerf yedi, buff yedi, bir şeyler yedi arkadaşlar. Bunun iki saldırı. Bir normal saldırı da böyle tutup koşup vurduğunuzdaki saldırısı var. Netherite ve şey halde ama tabii buna büyüleri de var. 4-5 tane de büyüsü var. Ve ben güncellemede şuna laf etmiştim arkadaşlar. Netherite at zırhı yok diye. Hatta demiştim ki abi yani onu ekliyorsunuz. Kaç yıllık ata eklemediniz bunu dedim. Duymuş herhalde beni ve at zırhı eklemişler. Netherite at zırhı eklemişler. Bu ikisinin arkadaşlar bir saldırısına bakacağız. Şöyle bakalım hemen isterseniz. İstikbal göklerdedir abi. Şu başarıma bayılıyorum ya. O kadar güzel bir başarım ki.
Yani böyle kullanılabilir. Yani bayağı vurmuştur büyük ihtimalle. Yani şu an biz domuza falan deniyoruz ama bunlar çok vuran hasarlar. Ve evet yani böyle böyle çok da kolay. Yani çok da kolay aslında yani. Baksana yani çok kolay. Evet, buradan falan vuruyor yani 3-4 blok falan var arada. Böyle hiçbir işe yaramaz abi. Böyle vurmaya kalkarsanız hiçbir işe yaramaz. Kritik falan da vurmuyor zaten. Vurması da zor. Anca Elytra'yı alırsın, atı alırsın, öyle oynarsın. Ve ne bileyim arkadaşlarınızla koşup birbirinize çarpabilirsiniz. Yoksa bir işe yarayabilecek bir şey değil yani. Elytra zamanın çok sonlarına doğru aldığımızı düşünürsek. Anca atla iş yapar. At da yani nasıl diyeyim ya, her yerde giremez. Şöyle aşık bir yere atla giremezsin. Artık atlar deniz yüzebiliyor. Onun da bilgisini vereyim ya. Böyle size arkadaşlar göstermiş oldum yeni sürümü yani bence. Yani yeni sürüm değil de aslında yeni snapshotların hepsini göstermiş oldum. Onun duvara çarptım. <laughs> Snapshot'ın hepsini göstermiş oldum arkadaşlar. YouTube'a da birazcık bir geri adım atmış oldum. Zaten yani <laughs> bazı sıkıntılarımdan dolayı geri YouTube'a da döndüm. Siz de bu videoya like atıp abone olursanız benim de hem geri dönüşüm şerefine iyi bir motivasyon olur. O zaman umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla Minecraft ile ilgili haber bilgileri almak istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Sağ üstte kanala abone olabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere ve bay bay.